Vay canına, turta. Ne kadar güzel. İşte böyle. Bu sana. Teşekkürler. Ne kadar lezzetli. Daha hızlı, daha büyük. Ne zamandır farklı tatlıları yemedik.
Mmm.
Buzdolabında hala çok şey var. İşte benim pastamın bir kısmı bitti.
Mmm.
Yerdim ve yerdim.
Ne?
Yine yavaş yiyor. Tamam Emma. Dinle beni. Hop. Alice, yine senin şakaların. Evet, ne var yani? Duşa girmen gerekiyor.